Bu anlamda uzun zamandan beri bu yolun yapılmasını Ünye olarak, Akkuş olarak, Niksar olarak hepimiz bekliyoruz. Çünkü sadece ilçeleri değil, illeri ve aynı zamanda bölgeleri birbirine bağlama özelliği gereğince bu yolun yapılmasının hakikaten çok elzem olduğunu düşünüyoruz. Aynı zamanda bölge ekonomisine sağlamış olduğu katkı ve diğer taraftan da turizmin gelişmesi bakımından. Özellikle bizler de bu anlamda Genel Başkan Vekilimiz Sayın Numan Kurtulmuş'un yakın takipleri ve aynı zamanda Profesör Doktor Numan Kurtulmuş ile beraber başta Ordu Milletvekillerimiz Ergün Taşçı, Metin Gündoğdu ve Şenel Yediyıldız ile beraber Sayın Bakanımız Doktor Hilmi Güler'in riyasetinde bu yolun yapılması için azami gayret gösteriyoruz. Bu anlamda da daha önce Ulaşım, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Tokat'ta bu yolun yapılması ile ilgili öneme atfen orada bir takım açıklamalarda bulunmuştu. Dün Ordu ilimize yapmış olduğu ziyarette Ünye Belediye Başkanımız ile beraber Büyükşehir Belediye'mizin meclis salonunda ilçe başkanları ve belediye başkanlarının olduğu basına kapalı olan bir ortamda Sayın Bakanımıza bizatihi bu yolun yapılmasının artık önem atfettiğini, bu noktayla alakalı da Ünyeli hemşehrilerimizin çok ciddi bir beklentisinin olduğunu bizzat söyledik. Sayın Bakanımız tabii ki konunun kendisine iletildiğini söylediler, notunu aldılar. İnşallah takip etmiş olduğumuz Ünye Akkuş Niksar yolunun yapılması noktasında elinden gelen gayreti göstereceğini ifade ettiler. Bizler de bunun yanında Ünye'de Tabakhane Deresi'nin sağ ve sol aksındaki yolların açılması ile ilgili talebimizi de yeniledik. Malumunuz olduğu üzere bu yolun doğu tarafındaki aks açılmış, batı tarafındaki yolda en az üç tane veya beş tane binanın kamulaştırılması ile ilgili de bir süreç başlamıştı. Onu da Sayın Bakanımızdan talep ettik. Her iki talebimize de olumlu baktı. Gerekli olan notlarını aldı. İnşallah Sayın Bakanımızdan iki bin yirmi bir yılı içerisinde bu yolun yatırım programına alınması ile ilgili talebimizi yenilemek suretiyle kendisinden bunu özellikle beklediğimizi arzu ettik. Sonrasında da İl Başkanımız Halit Tomakin'le müzakere ettiğine şahit oldum. İnşallah yapmış olduğumuz bu çalışmalar, takip etmiş olduğumuz bu süreçle birlikte Ünye Akkuş Niksar yolu karayolu standartlarına getirilmek suretiyle yapılır. Amacımız, niyetimiz, gayemiz gerçekten bu. Çünkü Ünye'de özellikle takip etmiş olduğumuz dört tane temel konunun üç tanesinin iki bin yirmi bir yılı itibariyle çözüme kavuşturulacağını daha önce de ifade etmiştik. İnşallah Ünye Akkuş Niksar yoluyla da atılmış olan bu adımın Sonucu alınır. Bizler yine bu işin takipçisi olacağız. Bu noktayla ilgili elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Ocak ayı içerisinde kısmi de olsa, yarı zamanlı da olsa bakanlıklardaki çalışma sistemini bildiğimiz halde bizler Ankara'ya giderek bu işin yine takipçisi olacağız. Amacımız, muradımız, bu noktadaki gayretimiz bu yolun tamamen yapılmış olması. iki bin yirmi yılı değerleme raporlarında yolun tamamen karayolu standartlarına yapılması ile ilgili dokuz yüz elli milyonluk bir keşif bedeli ortaya konulmuştu. Sayın Bakanımıza da biz bunları ilettik. Gerekli olan çalışmayı yapacağını bizlere de ilettiler. İnşallah arzu ediyoruz ki bu süreç sonuçlanır, Ünye'nin lehine sonuçlanır. Yıllardan beri konuşmuş olduğumuz O S B nasıl bugün çözülmüş ise aynı şekilde Ünye Akkuş Niksar yolu da çözüme kavuşturulmuş olur diye ümit ediyoruz inşallah. iki bin yirmi bir yılının programları, yatırım programları açıklanmadı. Malumunuz e, bütçe görüşmelerinde bakanlıkların bütçeleri ayrıldı. Kasım-Aralık ayı içerisinde bunlar yapıldı. Ocak ayı içerisinde de yatırıma alınmayla ilgili planlar, programlar yapılacak. Bundan sonraki safahatte de aynı şekilde Genel Başkan Vekilimiz ve milletvekillerimiz olmak üzere, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve il başkanımız olmak üzere biz konuyu çok yakın takip edeceğiz. Elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Ben evet, ben diğer taraftan da iki bin yirmi bir yılının tüm hemşehrilerimize öncelikli olarak sağlık getirmesini temenni ediyorum. iki bin yirmi yılı içerisinde yaşamış olduğumuz bu sağlıkla ilgili imtihanın artık sona ermesini Rabbimden diliyorum. iki bin yirmi bir yılının sağlıkla beraber herkese huzur, mutluluk getirmesini Rahmeti Rahman'dan temenni ediyorum. Diğer taraftan da özellikle Sağlık Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda on dört temel kural olan maske, mesafe ve hijyen temel kurallarına tüm hemşehrilerimizin azami uymalarını özellikle rica ediyorum.